Buradayız. Bekliyoruz. Cumartesi günü Beşiktaş'ı buraya bekliyoruz, Beşiktaş'ı.
Bugün bizim düğünümüzdü. Hafta sonu cumartesi de balayımız var.
Aslan yüreğinle oynadığı zaman tarih yazıyor. Tarih yazmaya devam.
We are the best. We are the best. We are the best Galatasaray. We are the best. Bir, iki, üç. Cimbombo. Cimbombo. Aa, Okan! Okan duyuyor musun? Diyenler nerede Okan? Oğlum biz Avrupa'da geliyoruz oğlum biz.
Bir haftadır başımızın etini yiyen Beşiktaşlılar sekiz sıfırla uyumaya devam etsinler.
Aynen.
Bugün geldim, hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Vallahi bak bir, bir ay aç gezeceğim ama.
Neden? Tebrik ediyorum.
Bile, abi, tebrik, abi bilet çok pahalıydı ama aldım.
Helal olsun.
Ama bu akşam okunur. Kemerim var, küpem var, le gel gel öpem yar. Uzak yoldan gelmişem, le soğuk sular içem yar. Vur kardeş sazın teline, zım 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 ezim ezim. O yar yanımda yok iken yaşamak neme lazım. Icardi yanımda yok iken yaşamak neme lazım.
Osimhen'e var mı?
Osimhen'e de abi şöyle ben... E, evet söyleyeyim tekrardan.
Sen reçete yazmıştın ona. Tabii olur.
Profesör doktor, nörolog, kardiyolog, beyin cerrahı, genel cerrah, kalp damar cerrahı ile hekimi, diş doktoru, çocuk onkoloji, gastroloji, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Başhekimi, Çapa Tıp Fakültesi Başhekimi, Acıbadem Memorial Tıp Fakülteleri Başhekimi, Profesör Doktor Ordinarius Victor Osimhen.
Var mı Liverpool'a bir mesaj?
Abi Liverpool taraftarı biraz böyle coştu orada, biz susturduk onu da. Ama buradan şey söylüyorum. Abi burada bir tane benim gizli sevdam var, Dominik Szoboszlai. Buradan e, Galatasaray yönetimine sesleniyorum.
Buyurun.
<clears throat> Seneye Dominik Szoboszlai inşallah Galatasaray'da, ona da bir şarkım var.
Verelim.
Gizli sevdam anla beni, dertler sarmış her yerimi, bir bakışın güneş gibi Dominik Szoboszlai.
Okan sensiz Okan. Gelsin City gelsin bundan sonra gelsin.
Bir bakışın güneş gibi Dominik Szoboszlai. Hacı Pınar'ın düzü Mevlam ayırdı bizi. Bakkal Liverpool'un kızı yaktı yandırdı bizi. Gel gel. Bakkal Liverpool'un kızı yaktı yandırdı bizi.
İnşallah.
Gel gel. Bir daha şunu söyleyeyim abi, son olarak gideceğim.
Rakip taraftarda sekiz dediniz, dokuz dediniz. Ulan biz siz miyiz? Bir yıl boyunca, bir yıl boyunca Abdülkadir Geylani ilahisiyle çıktınız, şampiyon olamadınız. Bir, iki, üç, Cimbombo, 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 lay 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 lay. Oh, Cimbombo. Lay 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 lay. Ne Fener ne Beşiktaş ne de Trabzon. Bu sene sensin şampiyon. Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray.
Abi teşekkür ederim.
Bu ezimeti gördüm. Liverpool.
Ver abi gidersen sen.
Evet.
Dur hacım.
Kızımın doğum günü bir Ekim. Ee, buradan kızımı çok seviyorum. Doğum günü kutlu olsun.
Bıraktı geldi bu maça.
Bu, bu, bu galibiyet de kızıma hediye olsun. Doğum günü hediyesi. Onu çok seviyorum.
Bizden de selam.
Selamlar gönderiyorum.
Bizden de selamlar.
Kardeşim bir dakika.
Abi hoş geldin.
Ben geçen sene burada, tamam mı? Okan Buruk Şampiyonlar Ligi'nde takımı, tamam mı? Geçen hafta bir kaza yaşadık, tamam mı? Evet, onu herkes biliyor. Bu bir kaza oldu, tamam mı? Ama bugün gördüler takımı. Ben bugün sırf size niye geldim biliyor musunuz?
Niye abi?
Dünkü Beşiktaş maçından sonra açıklama yapan arkadaşlar ve iki gün önce Fener maçında açıklama yapan arkadaşlar, tamam mı? Hani Okan geliyoruz falan. Gelin bekliyoruz. Bak buradayız biz, hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız. Bekliyoruz. Cumartesi günü Beşiktaş'ı buraya bekliyoruz, Beşiktaş'ı.
Abi bana dön.
Sizi
Sıra sende Beşiktaş.
Hoş geldi. Tarihi bir gün, tarihi bir zafer.
Evet. Ee, bence bu stadın e, Real Madrid'le beraber, Real Madrid üç iki yendiğimiz maçla beraber en büyük tarihi zaferidir. Geçen hafta Okan Hoca'yı göndermeye çalışıyorlardı. Okan Hoca Arne Slot'a futbol dersi verdi.
Yes.
Ee, yani Galatasaray çok büyük bir takım. Galatasaray çok büyük bir kültüre sahip bir takım. Biz kafa kafaya oynayamayacağımız takım yok. Yeter ki bugünkü kadar konsantre olalım.
Kesinlikle.
Yeter ki isteyelim. Bu takım on yedi on yedi yapıp UEFA şampiyon oldu. Emrullah abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Devam.
Burada Galatasaray çok büyük bir takım. Çok büyük kültürü olan bir takım. Galatasaray Atletico Madrid'de de bu topu oynayacak.
Evet.
Deplasmana gidip aynı gazla Manchester City'ye de top, bu topu oynayacağız.
Haftaya Bodo Glimt'i ağırlayacağız.
Biz çok büyük bir takımız. Yeter ki bu birlik beraberliği sürdürelim. Zaten başka bir şey demeye gerek yok. Biz buradayız. Biz her hafta buradayız. Sen de buradasın. Bizi biliyorsun.
Evet.
Biz seni tanıyoruz. Biz Galatasaray'ın peşindeyiz. Galatasaray çok büyük. Icardi'nin dediği gibi biz çok daha büyük yapacağız. Son kez buradan Eda seni seviyorum sevgili.
Dur gitme.
Abi şu ben ben şöyle söyleyeyim.
Abi alayım senden de. Kamera doğru.
Avrupa'da Avrupa'da bizi rezil eden diyen Fenerbahçeli arkadaş vardı ya.
Evet.
Pazar günkü.
Doğru.
O arkadaşı hani cevabım var. Açsın maçı izlesin. Kim kimi rezil ediyormuş görsün. Evet. Hani Galatasaray bugün Avrupa'ya futbol dersi verdi.
Premier Lig'in bir numarasını yendik.
Galatasaray Türkiye'nin bir numarasıdır.
Bir numarası.
Türkiye'nin bir numarasıdır. O arkadaşa
Teşekkürler.
Ömer Yay.
bunu ilet.
Kamera.
Benim diyeceğim şey şöyle. üç dört tane ördek bir şeyler konuştu falan filan. Biz de ciddiye almadık tabii onları ama biz Galatasaray olarak Türkiye'ye yaşayamayacakları gururu yaşatıyoruz. Hepsi bize biat etmesi lazım. Babalarının da Galatasaray olduğunu unutmamaları lazım. Teşekkür ettim. Köyümüze.
Yaşasın Galatasaray'ı menfaatsiz sevenler.
Kanka kola gelsin.
Tek büyük Galatasaray.
We are the best. We are the best. We are the best Galatasaray. We are the best. We are the best. We are the best Galatasaray.
Galatasaray fark yer diyorlardı. Var mı bir görüş?
No. Gerekeni yaptık, ultrasyon olarak kale arkasında coştuk, takımımızı destekledik, boğazımız patladı. Helal hoş olsun. Evet. Buradan rahmetli Ali Sami Yen'i de rahmetle anıyoruz. Öncelikle dedi İngiliz takımını her zaman yeneriz. Gerekeni de yaptık, yendik. Beşiktaşlar ve Fenerbahçe taraftarlarına sesleniyorum. Hepsi ne diyordu? Diyordu yedi sekiz tane dokuz tane farklı skorla yenip geleceksiniz. Ne oldu? Ne oldu?
Sıfır bir kere oldu abi.
O sekiz taşı olur ancak.
Baba tek, tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe veya Beşiktaş ülkeye en son Real Madrid, Barcelona'yı, Bayern Münih'i, ne bileyim Juventus'u ne zaman getirdi ülkeye? On, on mu yalan mı? Bizim kadar bu ülkeye katkı puan sağlayan takım Galatasaray'dır. Onlar gitsin Dinamo Zagreb'le oynasınlar. Nordsjælland mıydı baba?
Abi Okan
Onunla oynasın. Takılsınlar orada. Bir de altı yedi ise diyenler. Kardeşim Allah'ın selameti üzerinize olsun.
Abi Fenerbahçe, Fenerbahçe gidiyor şiş yani Wi-Fi şifresi gibi takımları yeniliyorlar. Geliyorlar burada artistlik yapıyorlar. Ne oldu selektörcü Mustafa? Ne oldu?
Eee ne oldu lan?
Ne oldu? Bir dakika, bir dakika.
Aküsü bitti aküsü.
sekiz Bir dakika, sekiz taşlı taraftarlar dün röportaj yaptınız.
Onların da logosuna kuşlar amına koyayım.
Ne oldu oğlum?
Utanıyorlar, gömüldüler, gömüldüler.
Yok. Ha bak şimdi oğlum sesiniz çıkmayacak.
Ya oğlum formaları...
Geleceksiniz buraya.
Ya. Bir, iki, üç, Cibaba, Cibaba, Cibaba. Cibaba.
Buradan son olarak da genç Fenerbahçeli Kübra var. O kendi çok iyi biliyor. Selam olsun. Bu skor da ona gelsin.
Tamam.
Yayınlar.
Ee, öncelikle maç çok iyi geçti. Annem dedi ki maça gel- gelmeden önce Yağız'cığım çok hastasın. Yağız'cığım çok hastasın. Bu maça gitme. Zaten yenileceksiniz dedi ama ben umudumu kaybetmedim ve Galatasaray'ın yanındayım.
Burası neresi? Burası neresi?
Samiyen!
Helal olsun sana.
Dünyanın öbür ucunda olsa bile giderim ben.
Samiye buradan çıkış yok.
Ben buradan çıkış yok.
Burası Samiye buradan çıkış yok.
Alacağım sizi.
Burada çıkış yok.
Abi hoş geldin.
Eyvallah.
Tarihi bir gün, tarihi bir zafer. Neler düşünüyorsun?
Ya her zaman diyorum, aslan aslan gibi oynadığı zaman önünde ne Liverpool ne Bayern, hiçbir takım duramaz. Yeter ki kendi kimliğinde oynasın. Korkak oynamasın. Korkak oynamadığı zaman bu takım istersen on sıfır yenilsin başımızda. Her zaman ama aslan yüreğinle oynadığı zaman tarih yazıyor. Tarih yazmaya devam.
Rakiplere mesaj var mı?
Bu skor daha bir başlangıç. Bir Frankfurt maçı ufak bir kaza oldu diyelim ama bundan sonraki maçlarda
Biz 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 bugün tribünde bir bestemiz var bizim. Bunu gösterdik. We are the best Galatasaray. Bitti.
Teşekkür ederim abi. Alacağım seni.
Bu Instagram'da edit yapanlar yok Galatasaray sekiz dokuz on yiyecekler. Gel.
Bugün e, sahada sonuna kadar, tribünlere sonuna kadar, son sesimize kadar, son terimize kadar savaştık.
Doğru.
Kazandık, hak ettik. Kimse buna leke süremez. Hiçbir şekilde. Hiçbir Fenerbahçe taraftarı, hiçbir Beşiktaş taraftarı bu skora leke süremez. Anlamımızın alt üstü gibi helal oldu bu galibiyet bize. Küfür yok. Küfür yok. Şimdi e, biz burada Beşiktaş'ı da bekliyoruz. Bu hafta gelecekler. Hiç sıkıntı yok. Her gün sallıyorlar. Sallasınlar. Geleceğiz. Burada da oynayacağız. Onların da en güzel cevabını sahada vereceğiz. Ve tribünde de vereceğiz onların cevabını.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim. Gel.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Ya boş ver Beşiktaşlar Fenerli'yi. Biz bugün bugün bizim düğünümüzdü. Hafta sonu cumartesi de balayımız var.
Abi ver mesajı. Tarihi bir gün, tarihi bir zafer.
Tüm Fenerbahçelilere, tüm Fenerbahçelilere galibiyetimiz armağan olsun.
Teşekkür ederim.
Buradan Almanya'ya selamlar. Ben size dedim yeneceğiz. İnanmadınız. Bakın yendik.
Helal olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi bir dakika. Abi Galatasaray senin için canım feda.
Abi tarihi bir gün, tarihi bir zafer, neler düşünüyoruz?
Bizim alışkın olduğumuz bir şey yani. Alışkın ol, alışkın olduğumuz bir şey bizim bu. Manchester olsun, Barcelona olsun, Tottenham olsun hepsini.
Galatasaray ruhunu
Bu statta kimler geldi ezildi gitti. Sırada Liverpool vardı. Daha önce ezildiler, yine ezildiler. Arkadaşım yazmış, demiş ki Liverpool oynayamadı. Liverpool oynayamadı değil, Galatasaray oynatmadı. Bravo. Galatasaray oynatmadı bu maçta.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine bak. Gel.
Kolay gelsin.
Hemen kız arkadaşıma bir mesaj.
Ver.
Merve seni seviyorum. Geri barışalım lütfen. Bu galibiyet de sana gelsin. Hadi görüşürüz
Hadi inşallah. Hadi bakalım.
Tek bir şey söyleyeceğim. Hani bir şarkı var ya. Ah le le le, ah le la.
Gel.
Çok daha farka gidebilecek, rahat rahat kazanabileceğimiz bir maçtı. Pozisyonları değerlendirebilsek Osimhen'le, e, İlkay'la daha rahat kazanabileceğimiz bir maçtı. Ama Galatasaray'ın ruhunda Avrupa var. Her zaman Avrupa'da gerçekleri Galatasaray tarih yazar.
Teşekkür ederim. Gel.
Abi isterse on milyar olsunlar.
Piyasa değerleri. Buraya geldikten sonra her şey farklı oluyor abi.
Teşekkür ederiz. Gel.
Aa, Okan! Okan duyuyor musun diyenler nerede Okan? Oğlum biz Avrupa'da geliyoruz oğlum biz.
Öncelikle taraftarımızı tebrik ediyorum. Futbol hikayeleri sever. Crystal Palace Manchester'ı yendi. Geldi. Biz Manchester'ı yendik. Crystal Palace Tottenham'ı yendi. Geldik biz Tottenham'ı yendik. Crystal Palace Liverpool'u yendi. Bugün de Liverpool'u yendik. Bravo Aslan Cibo!
Samiyen buradan çıkış yok. Abi burası Samiyen, buradan çıkış yok.
Abi tek bir büyük var Galatasaray. Biz başka kimse tanımıyoruz. Denemek isteyen gelebilir.
Arkadaşlar benden herkese izin. Yarın işe falan gitmeyin. Parasını ben vereceğim. Bayrampaşa'ya beklerim.
Dayı, Bitik bitik.
Bak.
Millet bitik.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Gene kuşa bindik be. Geçen sene Tottenham'a bindik. Bu sene o da kuş galiba. Evet. Liverpool'a bindik. Arkadaşlar bir baba hindi.
Ey Allah!
Liverpool'a bindi.
City!
Allah! City! Liverpool'dan indi.
Ey Allah! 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 Ey Allah! Allah!
Abi ver. Abi çok bekledi amca.
Öncelikle e, taraftarımla gurur duyuyorum. Mükemmel bir e, maç seyrettirdiler bize. Okan Hocam geçen hafta röportajımda sana güvenmiyordum ama Başta oyuncularımızın helal olsun, helal olsun, helal olsun.
evet.
Gurur duyuyorum.
Bravo!
Bugün Bugün, bugün pusuda yatan kuşlar şimdi uyumaya gittiler.
Hepsi uyuyor.
Hepsi. Gelsin hala. Cumartesi günü, cumartesi günü diğer beş sıfırlık maçın sonucunun hesabı da kesilecek.
Teşekkür ederiz abi.
Dipnot yapıyor mu bir tane? Bir haftadır başımızın etini yiyen Beşiktaşlılar sekiz sıfırla uyumaya devam etsinler.
Aynen. O hafta, o hafta sonu gelmedi bir türlü. İnşallah beklersiniz. Bir hafta sonra daha bekleyin. Bir sene daha bekleyin. O sekiz sıfırı o size layık, bize layık değil. Bizim rengimiz sarı kırmızı, siyah beyaz değil. En büyük Cimbo! Bir, iki, üç, Cimbom! Cimbom! La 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 la. La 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 la.